Yağmurlu ve soğuk bir Bursa gününden hepinize merhaba.
Merhaba. O yüzden biz kahveyle ısınıyoruz.
Kahvelerimizi aldık. Bakmayın tişörtleyim ama gerçekten dışarısı soğuk.
Evet.
Alona da kalın giyinmiş bugün biraz.
Ben sürekli üşüyorum o yüzden. Ben rahat rahat yazın pantolonla, kot pantolonla ve kazakla gezebilecek bir insanım.
<laughs> O kadar soğuk ha.
Yani soğuk değil de ben sıcaktan korkmuyorum. Yani soğuktan daha fazla korkuyorum.
Ben de tam tersi sıcaktan korkuyorum.
Evet.
Çok terlediğim için.
<laughs> O yüzden hep kışın sıkıntı yaşıyoruz. Ben üşüyorum, o sıcaklıyor.
Evet öyle. Bize çok sordunuz aslında bu nasıl evlendiniz, işte nasıl ucuza evlendiniz aslında ya da nasıl ucuza evlenebiliriz.
Evet.
Hatta şey yazmışlar birkaç kişi.
Düğün nasıl geçmiş falan.
Aynen düğün nasıl geçmiş veya az maliyetli bir yabancı kadın nasıl bulabilirim evlenmek için falan gibi yorumlar gelmiş bize.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Kadınları az maliyetli arıyorsanız ne biçim erkeksiniz yani?
Yani az maliyet derken yani nasıl az maliyetli evlenebiliriz yabancı bir kadınla o anlamda.
<laughs> Yok, ben şey okudum. Tabii ki şaka olabilir.
Yanlış anlaşılmasın.
Az maliyetli kadınları falan bir şey istemişsin falan arıyoruz. O zaman şu evde hamur açan kadını bulabilirsiniz. O bir şey istemez yani. <laughs> Sonuçta.
Ya o şekilde kısıtlamamak lazım da hamur açan diye. Yani sonuçta onu herkes yapabilir. Sen de yapıyorsun. Evde hamur açıyorsun.
Tamam ama o zaten bildiğimiz Türkiye'de böyle bir ne bileyim kahraman gibi oluyor.
Yani klasik.
Hı hı.
Yani onlara saygımız sonsuz.
Evet.
Onda bir sıkıntı yok. Ama şu var. Yani gerçekten şu zamanda evlenmek zor. Özellikle şöyle düğünlü falan evlenmek de çok daha zor. Yani ciddi paralar gidiyor gerçekten.
Evet ve aslında öyle bakarsa galiba gelen düğünde gelen parası hemen hemen kapatıyorlar bu masrafı. <laughs>
<laughs> Ya o çok nadir oluyor öyle bir şey. Çünkü nasıl kapatabilir ki? Yani sen düşün. İnsan evleniyor. Yok düğün salonu yok, nikah salonu yok, kına gecesi yok, nişan yok, söz.
Evet.
Yani belki bak altınlar falan.
Kıyafetleri yok şey.
Yani 100 evi saymıyorum bu arada. Bu videoda evden bahsetmeyeceğiz. Sadece şu evlilikten bahsedeceğiz.
Evet.
Yani 100 bin lira
Hı hı.
minimum. Yani her şey dört dörtlük olduğu koşullardan bahsediyorum. Ama bence şöyle başlayabiliriz. Çok düşük fiyatlara bence evlenebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde.
Evet. Evet.
Bizim yaptığımız gibi. Nasıl yaptık?
Evet, annesi babasının sağ olsun. Masrafları hemen hemen onlar karşılaşmışlar.
Karşıladılar.
Karşıladılar. Evet.
O yüzden aslında çok büyük bir düğün zaten istemedik. Düğün de istemedik. Nikah da istemedik. <laughs> Evet.
Zaten düğün olmadı.
Evet, düğün olmadı. Neden? Şimdi anlatacağım bu kısmı. Ne Anıl ne ben topluluğu severler.
Topluluğu sevmiyoruz.
Yani normalde zaten ikimiz yeter. Ne bileyim bir iki tane arkadaşımız var. O kadar. Yani arkadaşlar yokken dışarı bile çıkmıyoruz. Beraber çıkabiliriz. Ayda bir işte AVM'de kahve içeriz ya da bir şey yeriz öyle.
Yani.
Biraz dışarıda takılabiliriz. Zaten alışveriş bile kıyafetleri denememek için internetten <laughs> yapıyoruz.
Yani aslında öyle bir ihtiyacın da kalmıyor çok fazla.
Evet.
Yani şöyle ciddi bir alışveriş ihtiyacın evlendikten sonra kalmıyor. En azından bizim çalıştığımız koşullarda kalmıyor diyebiliriz.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Bir şey söyleyecektin, onu unutma. Yani ilk olarak bence evleneceğiniz insanı, daha doğrusu evleneceğiniz insan düğün yapmak istememesi gerekiyor.
Evet, tabii ki yani onu kırmamak için istemiyorsa tamam. İstiyorsa o zaman biraz ama siz mesela az maliyetli falan bir şey yapmak istiyorsanız o yüzden bir anlaşma falan yapmak gerekiyor.
Şimdi şunu söylemek istiyorum bir de. Çok uygun maliyeti düğün salonları vardır, tamam mı? Yani haydi sallıyorum 5000 liraya.
Evet.
Ama daha ekstra bir şey koymamanız gerekiyor böyle düşük maliyetler evlenmek için. Bence hiç düğün yapmayın. Yani tam toplumumuzda biliyoruz hepimiz adetlere göre düğün yapmak falan gerekiyor. Ama işte yapmadık. Yani bu bir sıkıntı değildi bizim için. Benim ailem için de veya akrabalar için de vesaire.
Evet.
Kimse için sonuçta size şöyle bakmayacaklar. Ha düğün yapmadı ne kadar kötü bir insan.
<laughs> İnsan.
Tamam mı? İnsan evladı.
<laughs>
Yani şunu da söylemek istiyorum. Tekrardan sözünü <laughs> kesiyorum. Hep ben konuştum. Ona göre bir insan bulun karşınıza. Yani masrafları istemeyecek bir insan bulabilirsiniz. Bu çok güzel. Gerçekten böyle biri bulabilirlerse güzel.
Evet. Ama tabii ki o her şeyi severek olmalı. Yani tabii ki sevdiğin bir insan, gerçekten evlenmek istediğiniz bir insan düğün isterse yani sadece masrafları kısaltabilirsiniz.
Yani
Yani azaltabilirsiniz.
kısabilirsiniz.
Nasıl azaltabilirsiniz? <clears throat> Mesela damat şey değil kıyafetleri, damatlık değil, normal bir takım elbise olabilir.
Damatlık değil, takım elbise.
Zaten bir farkı yok ki zaten bilmiyorum tarzınızı çok farklı olabilir. Damak tadı çok farklı olabilir. Ama bence böyle acayip ne bileyim mavi lacivert bir üst, siyah pantolon, böyle damatlık veya bordo ceket var ya, renkli hem de yelek benim için o kadar ucuz görünüyor ki, o kadar zevksiz, o kadar tatsız ki.
Şöyle renkli renkli.
Yani o tabii ki siz biliyorsunuz. Türkiye'de o çok meşhur görüyorum böyle damatları.
Evet.
Aa, ama mesela Avrupa'da, Ukrayna'da ne bileyim <gasps> <laughs>
Bence hiç gerek yok. Vasya, Bris.
Az kaldı düşecekti yeni telefonumuz. Çok şöyle şık falan olmak istiyorsanız en basit ama sizin vücudunuza en iyi oturduğu takım elbise o kadar yakışacak ki size. O kadar yani iyi göreceksiniz. Yani biz öyle yaptık aslında.
Damatlık 5000 lira, takım elbise 1000 lira.
Evet.
Konuyu buradan zaten bağlayabilirsiniz.
Biz zaten yok çok güzel gerçekten İtalyan modeli, İtalyan kumaştan çok güzel takım elbise aldık sana. 700 liraya mı tuttu? Gömlekle beraber. Öyle bir şey.
Öyle bir şeydi galiba. Ben tam hatırlamıyorum da.
Evet. 750 miydi? Öyle bir şey.
Çok uygun almıştık yani.
Ve ayakkabı da 150 tuttu en fazla.
150. Yani 1000 liraya benim her şeyim tamamdı aslında.
Evet.
Maksimum.
Tamam, bitirdik orada.
Evet. Şimdi gelinlik için de şöyle bir tavsiye verebilirim. Yani sıkıntı yapmıyorsa şöyle işte kiralamak falan filan.
Hı hı.
İnternette bir sürü uygulama var arkadaşlar. O uygulamalardan bir tanesine girip ikinci el gelinlik alabilirsiniz.
Evet.
Daha sonra da aldığınız fiyata satabilirsiniz. Bu kadar. Yani ama kiralarsa mesela gelinlik 5000 liraysa kiralama ücreti 2500 TL.
Veya kiralabilirsiniz falan. Evet. Tamam, sonra veriyor ki gelinlik verince parasına geri veriyorlar.
Kim veriyor?
Yani normal bizde öyle yapıyorlar. Depozito veriyorlar.
Adam ne kazanacak o zaman?
Yok mesela ne bileyim kiralıyorsun, %10 bırakıyor kendini, anladın mı?
Hı
Ukrayna'da mesela <clears throat> bildiğim kadarıyla öyleydi. Mesela mağazaya gidiyorsunuz, yeni gelinlik var. Diyorsunuz ki ben almak istemiyorum. Sadece kiralamak istiyorum. Tamam, gelinlik mesela 5000 TL, 5000 TL ödüyorsunuz.
hı.
Sonra size hadi %10 kendine bırakıyorlar, 4500 geri veriyorlar. Eğer gelinlik sorunsuzsa geri veriyorsanız.
Tamam, bizde nasıl biliyor musun?
Hı hı, öyle evet.
Yani 5000 lira gelinlik bedeli, kiralamak istiyorsunuz. Yarısını veriyorsunuz. Bu kadar. Yani sonra gelini geri veriyorsun.
Hı hı.
Yarısı.
Hı, anladım.
2500 gidiyor. Uygulamadan 2000 liraya, 3000 liraya, hadi 5000 liraya alın. Sonuçta tekrar aynı fiyata satabilirsiniz. Bu hiç sıkıntı değil. O yüzden bu birinci artı bence.
Evet. Tabii ki bizim durumumuz da biraz sıkıntılıydı. Çünkü burada gelinlikleri böyle çok büyük severler. Ne bileyim gelinlik daha 2-3 metre etrafta var. Taşlı maşlı böyle uzaktan görüyorlar.
Sanki şey <laughs> salonun kapısından girmemek gerekiyor içeri.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani ilk başta gelinlik giriyor, sonra 5-10 dakika sonra gelin giriyor. <laughs> Öyle bir şey. O yüzden benim tarzım tam tersi. En basit gelinlik arıyordum. O yüzden Bursa'da o en pahalılardan <laughs> biriydi. Yani bir gelinlik galiba en pahalı gelinlikti.
Allah Allah, öyle miydi?
Bizim ilk düğünümüzde.
Yani normal bir fiyat.
Zaten ben gelinlik istemiyordum. Yani sıkıntı burada. Ben gelinlik istemiyordum ama almak zorundaysam en azından hoşuma gittiğim bir şey almak istedim. O yüzden biraz masraflı.
Ona göre kot pantolonla gelse de olurdu.
Yani tişört, kot pantolon. Tamam, beyaz kot pantolon, beyaz tişört olsun. Beyaz ayakkabı da giyebilir.
Yani onun dışında şu da var. İşte kına gecesi yapacaksınız, tamam. Nişan yapacaksınız, tamam. Ama bunları en az maliyetle bulmak sizin elinizde. Yani 10 bin liraya kına gecesi yapmak var.
Evet.
1000 liraya yapmak var.
Ben şunu hiç anlamıyorum gerçekten. Nişan, kına gecesi. O yani ne anlatırsınız anlatın. O benim için yani ne bileyim sanki benim gelirim ayda 1 TL ve ben bir uçak almak istiyorum ki aldım kredili. Yani o kadar mantıksız bir şey geliyor ki bana.
Sonra borca giriyorsunuz.
Evet.
Daha doğrusu evlenenler için söylüyorum. Bu borca giriyorsunuz ve sonra evlendikten sonra 5 sene bunu ödemeye çalışıyorsunuz.
Yani bir ne ki ne bileyim 3-4 saatlik bir tören için iki tane nişan ve evet, bir sene hazırlık var ve sonra bir sene daha parayı toplamak gerekiyor geri vermek için.
Bir sene hazırlanıyorlar. Bir sene. En azından 2-3 sene. Bir sene de yetmez. Gördüm çünkü ve bu çok fazla ayrılık sebebi aslında.
Yani tabii ki farklı şeyler var da
Biz ne kadara evlendik?
ya
Sence?
bence 500 liraya tutmadı. 5000. 5000 lira tutmadı.
Nasıl tutmadı?
Yani şey gelinlik ve damatlık saymazsak.
Tam sayalım hepsini.
Hepsini o zaman
Yemek de sayalım. Şöyle bir şey var.
yemek de sayalım.
Biz sadece aile arasında, onun ailesi benim ailem yaklaşık 20 kişiydi herhalde. İşte maksimum 25, haydi diyelim ki 30 kişi, tamam mı?
Evet.
Bu kadar kişi yemek verdik. Bu kadar kişiyle beraber yemek yedik hep beraber.
Çok güzel bir yemekti gerçekten. Böyle kurabiye, sadece kurabiye değil.
Yani full her şey.
Mesela düğün salonlarda İçki, evet, yemekleri, salata, başlangıç, ana yemeği, tatlılar.
İsteyen istediği şeyi içti, istediği şeyi yedi. Yani et, köfte, ne bileyim işte her şey, aklınıza gelebilecek her şeyi, isteyen her şeyi yedi.
Evet, evet.
Her şey herkesi doydu herhalde. Çünkü çok fazla, hatta tatlılar falan kaldı yani, kimse yemedi en sonunda doyduğu için.
Hı hı. Aa, çok fazla tabii ki. <laughs> Evet.
Özellikle sizden. <laughs> Biz de tabii aç göz olduğumuz için bizim bir tane yiyen var. 10 kişinin tatlısını yedi Burak.
<laughs> Hem de en ufak yani.
En ufak.
En ufak ama çocuk ne yapacağız?
Yani. Neyse işte bunlarla beraber bile bu yemekle vesaire bunlar ekstra ekstra durumlar.
Ya 7-8 bin galiba tuttu.
Yani biz aslında en fazla 10.000 TL harcamışızdır. Yani ailem aslında. Ailem ve ben o zamanki koşullardan bahsedersek maksimum 10.000 TL harcamışızdır, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Daha da fazla harcadığımı sanmıyorum.
Yani ne olabilir bu? Zaten herhalde ailelerinizde 11 TL kesinlikle var.
Yani 100.000 TL harcamak yerine 10.000 TL vardır.
Evet.
Tabii ki. Yoksa bile 6 ayda yavaş yavaş, en fazla dedim, 6 ayda en fazla bu rakamı toplayabilirler.
Ve şöyle bir şey de var.
Yani ikisi, ailenizden bahsetmiyorum, yani damat ve gelin mesela.
Yani evleneceğiniz kadın veya şu an erkeklere hitaben söylüyorum. Evleneceğiniz kadın yani sizden istiyorsa ki 100 bin liralık takı, altın falan. Yani bence o insandan uzak durun. Öyle söyleyebilirim gerçekten. Çünkü yani parayla saadetin yakalanabileceğini düşünüyorsa veya bu altınlarla hayatta hiçbir zaman mutlu olamayacak bu kişi.
Yetmez. Sürekli daha fazla ister.
Şöyle bir şey, çok da güzel bir laf.
Çok da güzel.
Çok güzel bir laf. <laughs> Senin söylediğin şekilde çok da güzel bir laf. Para her şeyi yapan diyen adam, para için her şeyi yapan adamdır.
Evet. Yani.
Gerçekten öyle. Yani para için veya bu altınlar için neyse her şeyi yapmayı göze alıyorsa emin olun ki o evlilikte ya mutlu olmayacaksınız, ya ayrılacaksınız ya da ciddi sıkıntılar yaşayacaksınız.
Ya şimdi böyle demeyelim ispatlamadan, mantıklı düşünelim.
Biz mantıken söylüyoruz.
Yani mantıklı düşünelim, böyle aşama aşamaya gidelim. Çok fazla masraf istiyor mesela kız ve erkek kim varsa. Çok fazla masraflı bir düğün istiyor. Bir sürü altın istiyor. Ne bileyim en iyisi kuaförü istiyor. En iyisi makyaj yapmak istiyor. Gelinlik falan filan. Daha isteme de var. Onu da unutmayalım.
Biz bu arada bunların hiçbirini yapmadık. Yani kimse kuaföre gitmedi.
Yani.
Sadece bir tane kuaför bulduk Alona'ya.
Evet.
O geldi eve Alona'nın saçlarını yaptı.
Hem makyajı hem de saçlarımı yaptı yani basit bir şekilde.
En uygun fiyata.
Evet. Şöyle bir şey. Mesela mantıklı düşünelim. Tamam, seviyorsanız paranız var, kredi çektiniz, borç istediniz, yaptınız düğünü. En güzel şehrinizde en güzel bir düğün yaptınız. Sonra bu parayı geri vermek gerekecek. %100, tamam mı?
Eğer ki parayı tamamen siz koymadıysanız.
Yani evet. Mesela çünkü zenginse tamam, biz bahsetmiyoruz. Biz normal insanlardan bahsediyoruz. Orta seviye, tamam mı? Yaşam tarzı falan.
Yani yaşamak için kendini sıfır sıfır geçindirmeye çalışan insanlardan bahsediyoruz.
Yani tamam, bir şey toplayabilirsiniz, ne bileyim yıl sonunda 10 bin, 6, 10 bin, 20 bin falan kenara koyabilirsiniz. Zaten ve o zaman o da çok zor.
Bu zamanda o da çok zor.
Düğün yaptınız, herkesi mutlu ettiniz, herkesin karnını doyurdunuz. Sonra bu para geri vermek gerekiyor. Evlendikten sonra ikinizin çalışmak gerekiyor. İkinizin para kazanmak gerekiyor. Bu parayı kenara koymak yerine mesela yeni ev ve araba almak yerine borçlara vereceksiniz. Yine de geliriniz olmayacak. Kız ve erkek yine sinirli olacak çünkü fazla para gelmiyor. İstediğin gibi yaşamıyor. Zaten aldığınız mesela altını bozdurdunuz. Kredileri ve borçlara verdiniz. Bir şey kaldı çünkü galiba o kadar gelmiyor mesela.
Evet.
Sonuçta o kadar gelmiyor.
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Hiç paranız yoksa bile eğer evlenmek için bir yerden borç alabilirsiniz veya kredi çekebilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Minimum anlattığımız, şu an anlattığımız durumlara göre minimum tutarlı bir evlilik yapabilirsiniz.
Evet.
Ve bu minimum harcamaları da bu gelen altınlardan veya takılardan karşılayabilirsiniz. Çünkü yani hepimizin aşağı yukarı bir çevresi var.
Evet.
Yani 10 bin lira çekip 10 bin lira yerine koyabilirsiniz. Bu çok zor olmasa gerek. En azından 100-200 kişilik bir nikahtan bahsediyorum en kötü. Ki genelde bizim nikahlar falan, nikah bile olsa 500 kişi olan var yani.
Ya.
1000 kişi.
Ya zaten siz düşünün lütfen. Bu insanlar sizin için ne kadar önemli, ne kadar onlarla bir mutluluk bugünü paylaşmak istiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar gerekli yani bir şey.
Gösteriş yapmak için bir şeyleri katlanmak zorunda değilsiniz yani. Bunu söylemek istiyoruz.
Evet ve herkesin istekleri karışmak zorunda değilsiniz mesela.
Şimdi şöyle bir şey de var ama onlara da hak veriyorum. Mesela diyor ki kızın annesi. Kızıma diyor 100 bin liralık altın takmazsanız diyor ben diyor evlendirmem diyor kızımı diyor.
Ya o zaman böyle bir annesi hayatınız boyunca size karşı çıkacak.
İşte sıkıntı burada. Bütün hayatın boyunca kafan üstünde.
Evet. Yok benim kızıma araba almadınız. Yok benim kızıma her sene altın vermediniz. Yok bilmem ne ev vermediniz. Böyle böyle vermediniz. O yüzden kız ne kadar sizi severse anneni de sever. Anneni daha çok dinler ve annenlerden gelince evde de uzatacak bu konu. Sonunda ayrılma vakti gelecek.
Evet.
Çünkü böyle insan yaşayamaz ki.
Burada bir tarafta annesinin fikirleri var. Bir tarafta senin fikirlerin ve senin annenin fikirleri var belki.
Evet.
Bu kız için ve erkek için değil. Genel olarak söylüyorum.
Hı hı.
Böyle bir yaşamda eninde sonunda ayrılık kaçınılmaz olacak.
Evet. Ve zaten şöyle bir şey size mesela yabancı olarak söylüyorum. Ben annemlere ailemizde ne olduğunu hiç söylemiyorum. Çünkü bir gün tartıştık. Tamam, tartıştık, 2-3 saat konuşmadık. Sonra barıştık. Hep mutluyuz. Ama şöyle bir şey, mesela tartıştığın zaman da annenlere söylüyorsanız mutlu zamanda siz annenlerle paylaşmıyorsunuz ki.
Evet.
Mesela o ne kadar güzel yemek yaptı veya ne kadar güzel hediye verdi, böyle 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 ne kadar güzel şeyleri yaptı. Ama kötü şeyleri yapınca paylaşıyorsunuz.
Veya paylaşsa bile aklında kalmıyor.
Evet ve o zaman annenleriniz de sizin eşiniz karşı bir yani bir duygu oluşuyor.
Ön yargı.
Evet. Böyle bir ne bileyim böyle görüyor ki siz her zaman kötü yapıyorsunuz, evladı için kötü yapıyorsunuz, o sizinle mutlu değil ve tabii ki kendinin çocuğuna yani sizin hakkında kötü şeyleri söyleyebilir.
İşte o yüzden evliliğin içinde yaşanan durumları burada tutmak gerekiyor, değil mi? Dışarı çok fazla yansıtmamak gerekiyor.
Evet.
Yani tartışsanız bile, kavga etseniz bile yani gidip söylemenize gerekiyor ki bunu ikiniz çözebilirsiniz. Çünkü ikiniz de insansınız. Konuşabilirsiniz.
Özellikle şu arkadaşlara falan.
Yani evet.
Özellikle arkadaşlara. Çünkü arkadaşlar giden gelen bir şey.
Evet.
Yani bugün var, yarın tartıştınız yok yani o yüzden.
Biz bunu evlilik için söylüyoruz. Yani şöyle bir şey söyleyebilirler.
Evet.
Tam tersi. Arkadaşlar kalıcı, işte sevgililer, manitalar geçici. O tamam.
Ya biz manitadan bahsetmiyoruz ki.
Biz kalıcı bir evlilikten bahsediyoruz. Onu söylemek isterim.
Çünkü arkadaş bu çok iyi bir şey. Evlenmeden önce arkadaş olabilirdiniz. Ama böyle bir laf var bizde. Düşmanları yakın tut, yakında tut, arkadaşları daha da yakında tut.
Hı hı. Hmm.
Yani çünkü düşmanlardan ne beklediğini biliyorsun.
Evet.
Tamam mı? Ama arkadaşlara tamamen güvenebilirsin. Ama her insan içinde kötü bir tarafı var.
Evet, ne geleceği belli olmaz.
Ve ne geleceğini belli olmaz. O yüzden yani beklemediğimiz bir anda kötülük yapabilir veya bu daha çok yani daha zor olacak.
Evet. Yani işte biz bu şekilde evlendik. Yani herhangi bir
Yine başka <laughs> konuya geçtik ama olsun.
çok <laughs> konu çok değişti.
Evet.
Uzadı. Yani öyle olması normal aslında. Çünkü bir şeylerin bir konunun içine giriyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya gidiyor, değil mi?
Evet.
Yani bu şekilde evlendik. Çok da bir sıkıntımız olmadı açıkçası. Ailemizi de zorlamadık, kendimizi de zorlamadık. Bu şekilde kendinize uygun insanlar bulursanız ve sizi bu şekilde kabul edecek insanlar, bu şekilde derken sizin maddi durumunuza göre hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet. Mesela şöyle bir şey, küçük bir düğün yapın ama kazandığınız yani aldığınız paraya gerçekten gerekli bir şey alabilirsiniz. Ya araba alabilirsiniz. Arabanın ev için birlikte bir evet o işte.
Biriktirebilirsiniz.
<laughs>
Şunu söyleyeceğim, lafını keseceğim. Son zamanlarda benim bir arkadaşım evlenmişti. Toplam şu düğüne vesaire harcadığı para 100 bin liraydı. Tamam mı? 110 bin lira falan da hatırladığım kadarıyla. Ve adamın evlendi, kiraya çıktı evi. Tamam mı?
Evet.
Arabası yok. Hiçbir şey yok. İşte evdeki eşyalarını borçla taksitle almış. Yani düşün, adam 100 bin lira harcıyor ve elinde hiçbir şey yok.
İşte.
Sadece ne için? 2 saat için.
Yani tamam iki değil de düğün ne kadar sürüyor? 7'den 5'ten haydi 11'e kadar falan.
10 ya haydi bir gün için diyelim.
Yani
Yani şu düşün, hayatınızda bir yılda 365 gün var.
evet.
Sallıyorum yani 30 yıl evli kalacaksınız. Kaç gün var? 15 bin gün var.
Hı hı.
Tamam mı? Sallıyorum şu an tamamen. Bir gün, sadece bir gün için hayatınız zindan olacak. Yani ve o harcadığınız parayı düşünün. Size bir şey kazandırmadığını düşünün.
Aa, bir şey unuttuk. Biz ne fotoğrafçı çağırdık ne de video yaptırdık.
Evet. Evet, ne fotoğrafçı ne video, hiçbir şey yaptırmadık.
Yani ailemiz fotoğrafı çekti. Birkaç güzel bir fotoğrafımız var. O kadar yeter.
Ben kuzenime <laughs> Para verdim.
<laughs>
<laughs> Yani para için değil de ben kuzenimi çağırdım. Fotoğraf makinesi vardı. O çekti. O kadar.
Evet. Yani zaten aynı şey mesela.
Evet. Yok işte şöyle fotoğraflar olsun. 5 tane kamera, 8 tane kamera, lensler, projektörler vesaire.
Evet.
Ne gerek var?
Video zaten hayatınızda hiçbir zaman izlemeyeceksiniz artık. Çünkü bugün gerçekten açıkçası söyleyelim, açık söyleyelim, unutmak istersiniz. Çünkü o kadar yorgun olacaksınız. O kadar masraf çıkacak ki her zaman planladığınız ve istediğiniz gibi hiç olmayacak. Çünkü bir sürü insan toplayacak, bir aksiyon olabilir falan.
Evet.
Özellikle bizim düğünümüzde. Aa, bizim düğünümüz.
Nikahımızda.
<laughs> Aa, yok yani Ukraynalılarda falan kesin biri içer, kavga eder, yok düşer falan filan.
Düğün. Ha, Ukraynalarda.
Her neyse Türkiye'de öyle bir şey görmedim. İyi ki görmedim.
Köylere gitmediğin için görmedin.
Galiba. Oo, sen bizim köylerimize gitseydin. Ben birkaç gittim.
Sen de bizimkilere gitseydin görürdün o zaman.
Ya bizim köylerimizde düğün yaklaşık 2-3 hafta sürüyor. Tamam mı? Çünkü her zaman benim annemlerin düğünü küçük kasabada yaklaşık bir hafta sürüyordu. Dışarı masaları çıkartmışlar. Böyle kocaman bir bina vardı. <clears throat> Yaklaşık 10-12 giriş falan kapısı vardı.
Hı hı.
Tabii ki küçük kasaba olduğu için herkes herkesi tanıyordu. Ve birkaç gün üst üste <laughs> adamlar masaya çıkartmışlar sokağa, böyle ana yola. Masalarda kim kalkar gider uyur. Sonra sabah kalkar yine gelir yemek yer. Evden ne varsa herkes çıkarmış getirmiş.
Aralıksız yani.
<laughs> Evet, aralıksız, gerçekten bir hafta boyunca aralıksız düğün vardı.
Sürüyor şöyle 3 gün 5 gün.
<laughs>
Her gün yemek sabah akşam sabah akşam. Ama bizim köylerde de aslında ona yakın bir şeyler oluyor.
Yani evet.
Yani bilenler biliyor zaten.
Şimdi tabii ki öyle bir şey yapmıyorlar.
Köylerde yapıyorlar bizde.
Yok yok, Ukrayna'da pek yapmıyorlar artık.
Ukrayna'da mı? Ha, bizde yapıyorlar hala da. İşte dediğimiz gibi durumlar bu şekilde. Biz size anlattık. Artık en iyisini siz bilirsiniz. Bizim fikirlerimiz bu şekilde. Tabii ki her şey sizin hayatınızda ve bulduğunuz kişiye bağlı.
Evet ama tabii ki ilerine bakmak gerekiyor sürekli. Ya bir şey yaparsanız, bir adım yaparsanız sonuç ne bir sonuç olabilir? Hangi bir sonuç olabilir? Onu her zaman hesaplamak gerekiyor. Tamam, şimdi ben 10 bin, 100 bin liralık düğün yapacağım bir günlük için. Sonra bu parayı nerede alabilirim? Nasıl yaşayabilirim eşimle? Mesela çünkü ona da bakmak gerekecek. Eğer mesela üniversiteden sonra bizim gibi hemen evlenmişsiniz, evlenmek istiyorsanız, tabii ki 30-35 yaşından bahsetmiyorum, gençsiniz. Böyle 25 yaşınıza kadar sabit bir iş olmayabilir.
Haydi diyelim ki 25 diyelim.
Yani sabit değil de mesela patron olmayabilirsiniz.
Evet.
Hadi 5000, en iyisi söylüyorum, 5000 liralık maaşı alıyorsunuz.
İkiniz toplam 10 bin liralık. Yani ben çok iyi bir şey söylüyorum gerçekten.
Çok zor. <coughs> Şu an için özellikle.
25 yaşında, evet, ben çok iyi bir şey söylüyorum. O zaman bile o kadar masraf yapmaya gerekmiyor.
Minimalist yani basic.
Yani gerçekten siz bu paraya en azından, tamam daireniz varsa, arabanız varsa, borç almadıysanız bu paraya seyahat için, evet, bal ayı için harcayın.
Seyahat.
Ne bileyim, şimdi tam demiyorum da şimdi. Aa, <laughs> tamam, zaten evlenmiyor herhalde şimdi.
Korona. <laughs> Korona time. Şimdi biz genel olarak söylüyoruz.
Genel olarak ne bileyim, Maldivlere gidin, bu dünya görün, Miami'ye gidin, Dominikana'ya gidin, İtalya. <laughs>
Yani ya <laughs> biz gidecektik ya Milan'a.
Evet. Yok Milano, Yunanistan'a, Fransa'ya gidin. Yani bu dünya görün. Bu bir hafta başka ülkede geçirmek, bir günde böyle topluluk yorgun bir gün geçirmekten daha iyiyiz bence.
Evet. Dediğimiz gibi bizden bu kadar. Sen de çünkü uzattıkça uzatıyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok şey söylemek istedim o yüzden.
Evet. Artık bir dahaki videolarda diyelim.
Aha.
Takipte kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.